Merhaba arkadaşlar, üreteçlerin bağlanmasına geçtik. Ee, seri bağlama ve paralel bağlama olarak iki şekilde göreceğiz. Seri bağlamayı da ikiye ayırıyoruz. Düz bağlama ve ters bağlama. Düz bağlamadan başlayalım. Şöyle e, bir şeklimize bakalım. Üç tane üreteç bağlanmış. Bunların düz mü ters mi olduğunu nasıl anlayacağız? Eğer zıt kutuplar birbirine bağlanmış ise biz buna ne diyoruz? Düz bağlama. Şurada gördüğünüz gibi artı eksiye bağlanmış, artı eksiye bağlanmış. O zaman bunlar nedir? Düz bağlı, bağlıdır. Peki düz bağlamada e, toplam gerilimi nasıl buluyoruz? V bir artı V iki artı V üç kaç tane gerilimimiz varsa hepsini topluyoruz. E, düz bağlamada, daha doğrusu seri bağlamada e, üreteçlerin özdeş olmasına gerek yok. Yani farklı da verebilirsiniz. V iki, V, V, V bir, V iki, V üç farklı da olabilir. Şimdi bir tane örnek yapalım. Örnekte ne diyor? otuz volt, otuz volt ve otuz volt üç tane e, üreticimiz var. Bakıyorum bunlar seri bağlı. Peki ters mi düz mü ona bakıyoruz. Artı eksiye bağlanmış, artı eksiye bağlanmış. O zaman bu üçü de nedir? Düz bağlıdır. Peki düz bağlı da neydi kuralımız? Hemen A şıkkını yapalım. Düz bağlı da kuralımız neydi? Ee, V toplamı bulurken hepsini topluyorduk. O zaman V toplam eşittir diyoruz. otuz artı otuz artı otuz o da eşittir nedir? doksan voltluk bir gerilimimiz var. Peki B şıkkında ne diyor? B şıkkına bakalım. Ee, ana kol akımımız nedir diyor. Biz toplam gerilimimizi kaç bulduk? doksan volt bulduk. Peki e, Ohm yasasından hatırlarsak V I R diye bir formülümüz yok muydu? O zaman V toplam eşittir I çarpı R diyoruz. Şu formülü hatırlıyorsunuz herhalde. V I R formülü diye kodlamıştık. O zaman bulalım. V toplamımız kaç? doksan eşittir. Ana kol akımını bilmiyoruz. Direncimiz ne kadar? on. Her iki tarafı ona bölerseniz şunlar gider. Böyle on. O zaman I eşittir kaç olur? dokuz amper olur. Evet. Şöyle göstereyim. I akımız da ne olacaktır? Şu yöne doğru olacaktır. Evet, dokuz amper olacak. Şimdi geldik ters bağlamaya. Ters bağlama yani seri ve ters bağlama. Peki ters bağlı olduğunu nasıl anlayacağız? Eğer aynı kutuplar birbirine bağlanmış ise biz buna ne diyoruz? Ters bağlı. Şurada gördüğünüz gibi eksi eksiye bağlanmış ya da artı artıya bağlanmış olsaydı biz buna ne diyecektik? Seri ama ters bağlama diyecektik. Peki burada toplam gerilimi nasıl bulacağız? Burada iki tane üreticimiz var gördüğünüz gibi. Buradan V ikinin V ikinin V birden büyük olduğunu varsayalım. Olsun diyelim. V iki V birden büyük olsun. O zaman toplam gerilimimizi nasıl bulacağız? Büyük olandan küçük olanı çıkartarak ne yapıyorsunuz? Hesaplıyorsunuz. Evet. Eğer birden ikiden fazla üreticimiz varsa düz bağlı olanları kendi aralarında topluyorsunuz. Zıt olanları da ne yapıyorsunuz? Çıkarıyorsunuz. Evet, bir tane örneğimiz var. Ona bakalım. Şu şekilde. on ohmluk bir direncimiz var. Bakıyorum altmış volt, altmış volt ve altmış voltluk üç tane de üreticimiz seri olarak bağlanmış. Peki bunlar düz mü yoksa ters mi? Ona bakalım. Şimdi bakıyorum. Şuradan başlayayım. Eksi artıya bağlanmış. Zıt kutuplar birbirine bağlıysa bu nedir? Düz bağlamaydı. Eksi eksiye bağlanmış. O zaman nedir bu? Eksi eksiye bağlandığı için aynı kutuplar birbirine bağlı olunca ne oluyordu? E, ters bağlama oluyordu. O zaman şu işi bozmuş. O zaman bunu ne yapacağız? Çıkaracağız. Çünkü ters bağlanmış. O zaman yapalım ve toplamı bulalım. V bir ile V iki düz bağlı olduğu için ikisini topluyoruz. Eksi diyorum, V üç ters bağlı. Onu çıkarıyoruz. Hemen hesaplayalım. V toplam eşittir altmış artı altmış eksi altmış diyoruz. Şu altmışlar birbirine götürürse toplam gerilimimiz ne olacaktır? altmış volt olacaktır. Peki bizden akımı isteseydi ne olurdu? Ana kol akımını. Hemen onu da hesaplayalım. V toplam eşittir I çarpı R değil miydi? V toplamı biz kaç bulduk? altmış bulduk. Hemen yazalım. altmış eşittir. Ana kol akımını bilmiyoruz. E, direncimiz on. Buradan akım kaç çıkacaktır? Her iki tarafı ona bölerseniz altı amper çıkacaktır. Evet. Evet, diğer sayfamıza geçelim. Üreteçlerin paralel bağlanmasına geçtik. Ee, şu şekilde şöyle bakalım şeklimize. Artı uçlar kendi aralarında bağlı olacak. Eksi uçlar ise kendi aralarında bağlı olmak zorundadır. Ve burada dikkat etmemiz gereken şey nedir? Bütün potansiyellerin birbirine eşit olması gerekiyor. Bütün üreteçler özdeş olacak yani. Çünkü farklı olursa sıkıntılar yaşayabiliyoruz devrede. O yüzden hemen yazıyoruz. V bir, V iki eşit olmak zorunda. O da V üçe bu şekilde devam ediyor. Kaç tane üreticiniz varsa eğer bunları paralel bağladıysanız bunların hepsinin birbirine eşit olması gerekiyor. Ama seri bağlıda herhangi böyle bir şartımız yoktu. Orada farklı da kullanabiliyorduk. Ama tekrarlıyorum, paralel bağlamada bütün üreticilerin, üreteçlerin özdeş olması gerekiyor. Şu örneğimize bakalım.
Şurada iki tane üreticimiz paralel bağlanmış gördüğünüz gibi. kırk beş volt, kırk beş volt. Şuradan da beş ohmluk bir e, ne var? Bir direncimiz var. E, biz önce bir V toplamı bulalım. Burada V toplam nedir arkadaşlar? Bir tanesine eşittir direkt. O zaman nedir? kırk beştir. Hepsi birbirine eşit olduğu için V toplam kırk beş volttur. E, peki bizden eğer akımı istese ne yaparız bu devrede? Yine V I R formülümüz vardı. V toplam eşittir I çarpı R'den. V toplam nedir? kırk beş alacağız. kırk beş eşittir. I'yı bilmiyoruz akımımızı. Direncimiz nedir? beştir. O zaman buradan akımımız kaç çıkacaktır? Her iki tarafı beşe bölerseniz dokuz amper çıkacaktır. Evet. Yani son durumda devremiz aslında şu hale geldi. İsterseniz tekrar çizeyim görmeniz açısından. Şöyle bir direncimiz var. beş ohmluk direnç. Şurada ne oldu arkadaşlar? Şu şekilde bir devre oldu aslında. Şurası eksi, şurası artı. Burası artık nedir? kırk beş voltluk bir gerilimdir. Aslında devremiz şu hale geldi. Evet. Şimdi üreteçlerin tükenme sürelerine bakalım. Ee, bir üreticinin tükenme süresi üreteçten çekilen akımla ters orantılıdır. Akım ne kadar çok çekilirse üreteç o kadar çabuk tükenir diyoruz. O kadar çabuk tükenir. Hemen bakalım. Şurada bir tane örneğimiz var. Şurada V potansiyelimiz var. Bir R direncimiz. Burada da yine gerilimimiz V kadar iki R direncimiz var. Burada da iki tane üreteç bağlanmış. iki V. O zaman burada da bir de ne var? Bir tane, bir tane direncimiz var. Acaba bunların tükenme süreleri nasıldır diye bakıyoruz. Biz ne dedik? Tekrar söyleyelim. Bir üreticinin tükenme süresi üreteçten çekilen akımla ters orantılıdır. O zaman önce neyi bulmamız lazım? Buradaki akımları bulmamız gerekiyor. Akımları hemen hesaplayalım. Şu birinci şekil için hesaplayalım akımı. İ K burada nedir? İ K eşittir V bölü V bölü R kadar değil midir? Şuraya bakalım. Buna da ne diyelim? İ L diyelim. Bu da V bölü nedir? iki R'dir. Şuraya bakalım bunun akımına. I ne diyelim? I M eşittir. Bu da nedir? İki tane gerilimimiz olduğu için ikisini topluyoruz. Gördüğünüz gibi seri ve düz bağlı. Burası da iki V bölü R kadar olacaktır. Evet. Şimdi bakalım hangi akım daha büyüktür? Şurada iki V bölü R akımı daha büyük. Yani I M daha büyüktür. Sonra hangisi gelecektir? I K gelecektir. Daha sonra I L gelecektir. Ee, biz ne demiştik? Bir üreticinin tükenme süresi üreticiden çekilen akımla ters orantılıdır. O zaman tükenme sürelerini yazacak olursak hemen onu bir yazalım.
Şu şekilde I, M dedik. Tekrar bir yazayım şunu. I K büyüktür I L değil miydi? O zaman tükenme süreleri bununla ters orantılı olduğu için bunun tam tersi olacaktır. I, pardon T diyelim buna. T M küçüktür T K, o da küçüktür T L olacaktır. Evet. Şimdi elektriksel enerji ve elektriksel güce geçiyoruz. Bir iletkenin uçlarına arkadaşlar bir gerilim uygularsanız biz demiştik ki uçları arasında bir potansiyel fark meydana gelecektir. Ve o da bir akıma neden olacaktır. Şuradan gördüğünüz gibi artan eksiye doğru bir akımımız oluşacaktır. Bu akımdan dolayı da ne olacaktır? Bir ısı enerjisi açığa çıkacaktır. Peki bu ısı enerjisini nasıl hesaplıyoruz? Hemen bahsedelim. Şöyle bir yazalım formülünü. Biz enerjiyi, elektriksel enerjiyi E harfiyle gösteriyoruz. Şu şekilde. Peki nasıl hesaplayacağız? Potansiyelimiz V çarpı akımımız I kadar çarpı bir de zaman. Kaç saniyede geçmişse şu akım ne yapıyoruz? Ve ne yapıyoruz? T harfiyle çarpıyoruz. Yani E W T formülü diyoruz biz buna kısaca. E W T formülünden ne yapabilirsiniz? Elektriksel enerji hesaplayabilirsiniz. Veya bir formülümüz daha var. İsterseniz şu şekilde de yazabilirsiniz. V yerine şöyle yazalım. E eşittir. V yerine I bölü R yazarsanız ne olacaktır? I kare çarpı R çarpı T olacaktır. V yerine I çarpı R yazdık. Dolayısıyla ne oldu? Elektriksel enerjimiz I kare çarpı R çarpı T oldu. İsterseniz bu formülü kullanın, isterseniz E W T formülünü kullanın. Fark etmez. Her ikisinden de sonuca ulaşırsınız. Şimdi bir notumuz var. Bir bakalım. E, iletkinin birim zamanda yaydığı elektriksel enerjiye o iletkinin neyi diyoruz? Gücü diyoruz. Evet. Peki gücü neyle göstereceğiz? P harfiyle gösteriyoruz. Bu gücümüz, güç. Evet, P harfiyle gösteriyoruz. Power kelimesinden geliyor. Ne yapacağız? Elektriksel enerjiyi zamana bölerseniz neyi bulmuş oluyorsunuz? Ee, gücü bulmuş oluyorsunuz. Peki elektriksel enerjimiz neye eşitti? Evet formülümüz vardı ya. V çarpı I çarpı T değil miydi? Bölü T derseniz şu T'ler birbirini götürür. O zaman P eşittir ne yazabilirsiniz? I çarpı V yazabilirsiniz. Veya birkaç tane daha formülümüz var. Onlardan da bahsedelim. Bu formülü mesela beğenmediniz, başka formül kullanmak istiyorsunuz. Ne kullanabilirsiniz? Mesela I kare çarpı R Kullanabilirsiniz veya ne kullanabilirsiniz? P eşittir V kare bölü R formülünü de kullanabilirsiniz. Hangi formül sizin için daha rahatsa onu kullanabilirsiniz. İsterseniz P eşittir I çarpı V yapın. İsterseniz I kare çarpı R formülünü kullanın. İsterseniz V kare bölü R formülünü kullanın. Fark etmez. Evet. Bir örneğimiz var. Ee, bu örnekte de ne istemiş bakalım? Elektriksel enerji ile gücü istemiş. Hemen hesaplayalım. Ee, önce bir verilenlere bakalım. Ee, zamanımızı yirmi saniye olarak ver-, vermiş. Ee, potansiyelimiz ne kadar? otuz volt. Ee, direncimiz de üç ohm olarak verilmiş. Yalnız e, enerji hesaplamak için öncelikle ne yapmam lazım? Bir akımı bulmam lazım değil mi? Akımımız nasıl olacaktır? Artıdan eksiye doğru gidiyordu. Şöyle bir I akımımız olacak. Önce bir akımı hesaplayalım. Ondan sonra işlemlerimizi yapalım. Hemen bir A şıkkını şöyle yazayım. Önce akımı hesaplayalım. Şimdi bizim V I R formülümüz vardır. Önce şu V I R formülünü bir yazayım. I çarpı R. Evet. Potansiyelimiz ne kadar? otuz. otuz. I'yı bilmiyoruz akımımızı. R'miz kaçtır? üçtür. Her iki tarafı üçe bölerseniz akım kaç amper çıkacaktır? on amper çıkacaktır. Tamam. Amperimizi bulduk. Artık e, ne yapabiliriz? Enerjimizi hesaplayabiliriz. Hemen şurada hesaplayayım. E eşittir neydi formülümüz? Evet değil mi? Evet formülümüz vardı. Şöyle yazalım. Evet formülü. Evet eşittir diyelim. Potansiyelimiz ne kadar? Gerilimimiz otuz. Akımımızı kaç bulduk? on bulduk. Peki zamanımız ne kadardı? yirmi saniyeydi. Yazıyoruz. Bunları çarparsanız ne olacaktır arkadaşlar? altı bin joule. Evet, enerjinin birimi joule'dür. altı bin joule'luk bir enerji açığa çıkacaktır. Peki B şıkkına bakalım. B'yi hesaplayalım. Orada ne istiyor? Gücü istiyor. İstediğiniz herhangi bir formülden yapabilirsiniz. İsterseniz enerji bölü enerji bölü zaman formülünü kullanalım. Hemen zaten enerjimizi hesapladık. Evet, gücümüz eşittir. Ne diyoruz? E bölü neydi? T'ydi. E, biz E'yi kaç bulduk? E'yi kaç bulduk arkadaşlar? Şunu şöyle yazalım. Hı. P eşittir diyoruz. Enerjimizi altı bin joule bulmuştuk. Kaça böleceğiz? Zamana. Zaman kaçtır? yirmi saniye. Şunlar gider. Ne olur? altı yüz bölü iki. üç yüz. Birimi arkadaşlar watt. Evet. Gücün birimini de watt olarak ne yapıyoruz? Alıyoruz. Evet.
Şimdi geldik başka bir konuya. Lambaların parlaklığının karşılaştırılması. Bir elektrik devresinde lambanın parlaklığı gücüyle doğru orantılıdır. Doğru orantılı, gücüyle doğru orantılı. Ee, bir notumuz var. Notta ne diyor? Özdeş lambaların parlaklığını kıyaslamak için üzerlerinden geçen akımın e, bilinmesi yeterlidir. Yani siz burada eğer e, lambalar özdeşse e, güçle de yapabilirsiniz. Sadece üzerinden geçen akımla da yapabilirsiniz. Ama özdeş değilse mecburen güçten e, hesaplamak zorundasınız. Şimdi burada bir sorumuz var. Bakalım. E, K L M lambaları verilmiş devrede. Acaba parlaklıkları nedir diye soruyor. Şimdi bakalım bunun direnci ne kadarmış? R kadar bu lambanın. L lambasının direnci iki R kadar. M lambasının direnci de üç R kadardır. Gördüğünüz gibi bunlar özdeş değil, farklı. O zaman mecburen nereden yapacağız? Güçten faydalanıp yapacağız. Peki hangi formülü kullanacağız? I kare R formülünü burada kullanabiliriz. Neden? Çünkü bunların hepsi seri bağlanmış. Burada bir gerilim uyguladık, bir akım geçecektir. Şuradan artıdan eksiye doğru şu şekilde akımımız gelecektir. Biz seride ne demiştik? Seri bağlıda bütün lambaların bütün akımları nedir? Eşittir demiştik. Yani şuradan akım geçti. K'dan da aynı akım geçecek. L'den de aynı akım geçecek. M'den de aynı akım geçecek ve devreyi tamamlayacak. O zaman akımlarımız eşit değil mi? Aynı akım geçtiği için o zaman ne yapalım? R'leri de biliyoruz. Ee, o zaman I kare R'den yapabiliriz. Peki L, e, K'dan başlayalım. K'nın bir e, gücünü hesaplayalım. Bakalım ne kadar. I kare çarpı R formülü. Akımımız zaten i'ydi. I kare çarpı ne diyoruz? R diyoruz. Çünkü direnci R kadar. L bakalım. P L eşittir diyelim. Aynı akım geçiyordu. Yine I kare çarpı ne diyorum? iki R diyorum. Çünkü direnci iki R. Aynı şeyi P M için de yapalım. Eşittir. Yine I kare çarpı ne diyoruz? üç R diyoruz. Evet, üç R diyoruz. Bir bakıyorum. E, akımlar zaten ortaktı. Hangisinin direnci daha büyük? M'nin direnci daha büyük. Sonra L, sonra K geliyor. E, o zaman güçle doğru orantılı değil miydi parlaklıklar? O zaman biz ne diyoruz? Hangisini e, esasen önce bir şeyleri yazalım. Şu güçleri şöyle bir sıralayalım. M'nin gücü kimin gücünden fazladır? L'nin gücünden fazladır. O da K'nın gücünden daha fazladır. E, doğru orantılıydı. Parlaklıkla e, neydi? Parlaklıkla e, güç doğru orantılı olduğu için o zaman M'nin parlaklığı en fazla, sonra L, sonra da K gelecektir. Evet.
Şimdi ikinci sorumuza geçelim. E, lambalar özdeş ise diyor, parlaklıklarını karşılaştırın. Şimdi lambalar özdeşse, şöyle bunun altını bir çizelim. Özdeşse biz ne demiştik? İstersek akımdan yola çıkıp yapalım, isterseniz güçle yapalım, fark etmiyor. Ama bence bu soru için e, akımla yaparsak daha kolay olacak diye düşünüyorum. Şimdi burada bir gerilimimiz var. E, şuradan bir üç I akımının geçtiğini varsayalım. üç I akımının geçtiğini varsayalım. Şu üç I akımı buradan da aynı şekilde geçmeyecek mi? K'dan yine üç I olarak ne yapacaktır? Geçecektir. Ee, buraya geldiği zaman biz daha önce bahsetmiştik. Ee, akımla direnç ters orantılıydı. Şurada gördüğünüz gibi iki R direnci var. Şunu her birinin direncine R dersek şurada ikisinin direncinin toplamı nedir? iki R kadardır. Burada ise R direnci vardır. O zaman hani ters orantılı olarak geçecek akımlar dedik. iki R'den I akımı geçiyorsa, I akımı geçiyorsa burada ne olacaktır? iki I akımı geçecektir. Değil mi? O zaman biz ne dedik? Lambalar özdeşse parlaklıkları e, akımlarla doğru orantılıdır. Bakıyorum K'dan üç I akımı geçiyor. L ve N'den I akımı, çünkü bunlar seri bağlı, ikisinden de I akımı geçecektir. M'den ise iki I akımı geçiyor. O zaman bunları bir karşılaştıralım parlaklıklarını. Hangisi en büyük olacaktır? K'dan daha fazla akım geçtiği için K'nın parlaklığı en büyük olacaktır. Sonra M'nin parlaklığı, çünkü oradan iki I geçiyor. L ile N'ye bakıyorum, ikisinden de I akımı geçiyor. İkisi eşit olduğu için o zaman ne diyoruz? L eşittir N diyoruz. Evet. Ee, arkadaşlar dersimiz burada bitti. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.